Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Hazır mısınız?
Hayır.
Niye?
Hocam bugün yapmasak olmaz mı?
Niye? Neden?
Gerçekten bugün Hocam, Özlem hasta.
Hocam Özlem.
Kim hasta?
Özlem.
Hasta.
Nesi var?
Hasta hocam, sadece hasta.
Arkadaşlar hayat devam ediyor. Show must go on. Bu kadar. Bu işi birlikte karar verdik. Geçen haftaki performanslarınız gayet güzeldi. O yüzden bu hafta daha profesyonel olabilmemiz için biraz daha derli toplu bir hazırlık yapıldı. Burada çalışacağımız şeylerin sözleri var. Bugün yapmasak falan yok. Biz bu müzikali bizden bir şeyleri var diye bunları da arkaya da bizden bir şeyleri var dediysek bu müzikalde demek ki içinde Özlem de var, Tombili de var, Ali de var, ikizler de var. Bu arada ikizler nerede?
Baştalar.
Tombili, müziği aç bakalım. Bugün azız ya. Başka maçta olan var mı bizde çalışacak olan? Tamam, kızlar bu tarafa, erkekler bu tarafa. Hadi bakalım. Hadi.
Hocam sahne ışıklarını açayım mı?
Lütfen, lütfen. Var mı fazla bir tane? Bir okuyun bakalım sözleri. Hadi arkadaşlar bir okuyun bakalım. Sizden bir şeyler var mı burada?
Yaşıyoruz yıllardır bu dekorun içinde. Gecesiyle gündüzü, hocası öğrencisiyle. Bizim merkezimiz, kantinimiz, rıhtım, tuvalet, koridor bizimleyseniz sizi her zaman bekleriz. Geleceğine sen bir şans ver, mutlu ol.
Var mıymış sizden bir şeyler?
Her şey bir gün biter. Gerçeklere bir süre ara ver. Yaşamana bak, nasılsa hepsi geçer.
Hadi oku oku oku, devam et.
Sınavları önüne koysalar da, hayatını olduğundan zorlaştırsalar da, benliğinin içindeki fırtınalar kopsa da, gelecek kaygısı alev olup yaksa da, korkuyu içindeki su yüzüne çıkarsa da dayan.
Oku oku oku, devam et.
Hepsi bir gün geçecek, bitmeyecek mi bu sefalet? Nasıl yaşıyoruz biz hayret?
Hocam derlenmiş şekilde çok güzel oldu.
Nasıl yaşamak istediğine, ne olmak istediğine, kim olmak istediğine, ne okumak istediğine, nasıl yaşamak istediğine, ne olmak istediğine,
Sen karar ver. Sen karar.
kim olmak istediğine, ne okumak istediğine. Gençler, gerçeği görenler bu gidişe mutlaka dur diyecek. Gençler, geleceği görenler bu gidişe asla izin vermeyecek. Nasıl yaşamak istediğine, ne olmak istediğine, kim olmak istediğine, ne okumak istediğine.
Evet, şimdi buraya kadar her şey tamam. Evet. Peki eksik olan bir şeyler var mı sizce?
Aşk eksik hocam.
Al işte.
Aşk.
Tombilicim, bir sonraki programda senin için özel olarak bunu irdeleyeceğiz.
Sağ olun hocam. Aşk.
Nasıl yaşamak istediğine sen karar ver, sen karar ver, ne yapmak
Takım geliyor millet! Takım geliyor! Takım geliyor millet!
Özlem Üçok. Özlem Üçok.
Bir bakalım. Hadi.
Lise defteri. Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan bir